Türkmen köyü var. Musa Özuğurlu bu köyleri tek tek ziyaret etti. Gün batımında gittiği Türkmen köyünde ise onu hoş bir sürpriz bekliyordu. Ekibimiz bir Türkmen düğününe konuk oldu. Suriye'de yaşayan Türkmenler düğünlerinde eski geleneklerin bir kısmını sürdürüyor. Bu geleneklerden biri de davul zurna eşliğinde çekilen halay. Ekibimiz de düğünün tanrı misafirleri oldu. İzliyoruz.
TRT Türk ekibi Türkmen köylerini birer birer gezdi. Gün batımında yine bir Türkmen köyündeydik. Köyün girişinde davul zurnayla karşılandık. Davul zurna elbet sadece TRT Türk ekibi için değildi. Ama tesadüf bu ya, mutlu bir ana çekim denk geldi. Meydan birazdan daha da şenlenecek. Çünkü genç bir çift dünya evine girecek.
Köy meydanında düğün için bütün hazırlıklar tamam. Gelin bekleniyor. Biraz sonra gelecek gelin.
Civar köylerden de gelen Arap ve Türkmen davetliler çiftin ve ailelerinin mutluluklarını paylaşmak için meydandalar.
Misafirlere ayrılan yerler var. Erkekler bu tarafta oturmuşlar. Kimisi sandalyede, kimisi de bu tentelerin altında halılar serilmiş yerlere oturmuşlar. Kendilerine mırra ikram ediliyor. Tabi burada erkekler ve kadınlar ayrı ayrı oturuyorlar. Bu tarafta erkekler, bu arkamda da kadınlar oturuyor.
Davetliler düğünün başlamasına saatler varken davul zurna eşliğinde halay çektiler. Damat ve babası gelini almaya gittikleri için halayda yoklar. Ailenin diğer bireyleri ve yakınlarıysa hem gelenleri karşılıyor hem de misafirlere hizmet ediyor. Ve beklenen an gelin konvoyu uzaktan beliriyor. Zılgıtlar eşliğinde gelin yeni evine buyur ediliyor.
Burası kadın ağırlıklı şimdi. İçerisi çok kalabalık.
Güven taraf.
Öyle.
Vallahi
İçi evet. Burası
Güveğinin babası evi.
gelinin değil.
Gelinin evi oradadır. Burası güveğinin babası. Halep'te.
Gelin bu evde mi oturacak?
Evet, hayır, Halep.
Halep'te oturacak ama burası aslında babasının evi.
Babasının.
Babasının evi. Damat ve gelinle birlikteyiz. Önce duygularınızı alalım.
Tamam. Mutluyum, çok mutluyum.
Bundan mutlu günü yoktur yani.
Evet. Siz heyecanlı mısınız? Evet. Şimdi adetlere göre önce buraya geliyorsunuz, baba evine geliyorsunuz.
Oluyor.
Daha sonra ne yapacaksınız?
Daha sonra kendi evimize gideriz Halep'e.
Kendi evinize gideceksiniz.
Evet.
Suriye'de şey var, gelinlere bir garanti.